Geveze Show.
Virgin Radio.
Oynama.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hatta hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hisseli harikalar karşılaması.
Vallahi ya ne kadar güzeldi.
Hmm.
Kart, Kartal e, Kaan.
Hmm.
Kartal Kaan.
E, ne, neydi şarkı? Onun da çok meşhur bir karşılama tiradı vardı ya.
Hoş geldiniz kalmış bende.
Bundan mı konuşacağız?
Yok.
Bundan mı konuşacağız?
Ne oldu, siz yetişemediniz tabii o zamanlara.
Hayır hayır.
Bu arada Koray Beyciğim hoş geldiniz.
Yedi kocalı Hürmüz vardı orada.
Ve
Herkese aydın.
e, Koray Bey baharı getirmişsiniz.
Bahar kim be?
Ha öyle demek istemedim efendim.
Yani bahar derken.
Yani hani şey böyle üstünüzdeki renkler bugün cıvıl cıvıl.
Ha. Ay normal giyinmek tabii yani bunları <laughs> uzun zamandır görmüyorsunuz yani. Şimdi neydi öyle her gün yağmur çamur siyah tayt giymekten içim kararmıştı geveze yani.
Doğru söylüyorsunuz. Bir de şimdi siyah tayt böyle full e, şeyde giymiyordunuz. Su, full e, zift siyah da değil. Bazen böyle yanları o spor taytlar böyle e, pencereli falan.
Evet, biyeli mi diyorsunuz?
Biye, biye mi deniyor ona?
Biyeliler vardı.
Ne alakası var canım?
Bir de yok bu yanındaki parlak geçişleri
Spor
Ha.
falan oluyor bazen.
tayt bunların hepsi yani.
Peki e, şimdi siyahlardan falan sıkıldık dediniz. Hazır bugün de böyle rengarenksiniz. İsterseniz bilim yapmadan önce ben hani siz bu konuda çok da ehil bir insansınız ya.
Hmm.
Size sorsam Koray Bey bu senenin trend renkleri neler olacak?
Hmm.
Bu sene giyimine özen gösteren delikanlıları ne sürprizler be- bekliyor?
Allah Allah. <laughs> Sinan'a bak.
Nasıl gevşediniz ama?
<laughs> Ay Sinancığım gel buraya, seni öpeceğim.
Yok efendim şimdi.
Ben gelmeyeceğim, sen geleceksin.
Hayır.
Öpeceğim buraya. Tamam ben gelip öpeceğim. Hmm.
Tamam. Tamam.
Gel buraya bir daha.
Efendim otobüsten
Hmm.
Tamam efendim. Göze görünüyoruz.
gözüküyor, dışarı, dışarıdan gözüküyor.
Ay ne olacak canım, iki delikanlı birbirini öpemeyecek mi? Lafa bak yani.
E, ta, doğru söylüyorsun.
Yok ya, dışarıda şimdi ben tutmuşum. Sinan'ı tutacağım, kendime doğru çekeceğim ve öpeceğim. Yoldan geçen birisi bana diyecek ki hu hu hemşerim ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Hayır yani o beni de öp anlamında söylüyordur.
Ha o anlamda.
Ha onu da öperiz canım, istersen ikimiz beraber öperiz.
Yok efendim ben otobüste otururum, başınızın çaresine bakarım.
Allah Allah, lafa bak yani. Ben tebrik et tebrik etmek için öptüm
Evet, ne diyorduk?
Doğru söylüyorsunuz.
ben Sinan'ı yani. Çünkü beş senedir geçkin bir zamandır dizimin dibinde oturuyorsun Sinan.
Evet.
Bu çocuk hiç mi feyz almıyor? Mahalle bebesi gibi böyle hırpani giyiniyor diyordum.
Eksik olmayın.
Üzülüyordum ki sen bu soruyu bana sordun ya. Ay gözlerim açık gitmem yani.
Yani. Ama
Vallahi billahi yani.
Art
Bundan sonra senin trend koçun ben olacağım.
yok ben hani öz, giyimine
tarzınızı
Sus, ben olacağım.
özen gösteren delikanlılar için dedim. Kendim için demedim bunu da.
Konuşma. Konuşma. Bundan sonra trend koçum benim.
Pardon efendim.
Çünkü ben gevezeden beklerdim açıkçası böyle bir soruyu.
Aa bu trend renkler nelerdir falan gibi.
yok.
Evet, çünkü biliyorsunuz o soruyor sık sık böyle. Sen sormuyor musun geveze?
Doğru söylüyorsunuz.
Yalan mı söyleyeceğim?
Trend renkler.
Sürekli soruyorsun o taytı nereden aldın, meraklı bakışlar. Tulumu hangi tarzda diktirdin? Ay sürekli sormadan bazen ben yılıyorum yani.
Doğru söylüyorsunuz.
Yok üstümdekiyle dora pabuç mu gider, lama pabuç mu gider?
<laughs> Öyle bir şey sormadı efendim
Sordun.
<laughs> Ben hiç sormadım böyle.
ya.
Bu tayt sporda giyilir mi diyorsun?
Sormamışım Ya.
Yok ya. Çok mu abiye falan filan.
Yok efendim böyle şeyler.
Hepiniz duyuyorsunuz. Vallahi şahitsiniz.
Canlı yayındayız ya.
Evet Koray Bey ya.
Trend, trend renklere geçmeden ben şunu söyleyeceğim.
Evet yani.
Her şeyi bir kenara bırakalım.
<laughs> Neyi bırakalım?
Evet.
Tamam, her şeyi herkes anladı geveze. Sen sus.
Peki.
Trend renklere geçmeden önce dilerseniz erkek giyiminde hangi renk neyi ifade eder bunu konuşalım.
Bunun bir de ifadesi mi var?
Aa. Öyle mi?
Tabii.
Yani giydiğimiz renklerle karşımızdakine bir mesaj mı veriyoruz?
Aa. E tabii ki canım.
Mesela şimdi siyah giyiniyor şu anda e, Sinan.
Anlatacağım onu.
Öyle mi?
Mesela senin üstünde de lila var biraz.
Lila yok.
Lila yok benim üstümde.
Var var bak orada gördüm. O içindeki tişörtte var.
Allah Allah. Yok Koray Bey ya.
Lila var. Lila gördüm senin tişörtünde. Onun da anlamı var.
Ne anlamı var?
Söyleyeceğim şimdi.
Ha, hepsini
Mesela şimdi
Ondan sonra.
anlatacaksınız yani.
Ser, bak bak Sertan. Sertan! Gel gel.
Ha onu, ay onu hiç girmesin. Vallahi gel gelmesin içeri.
Niye?
Çünkü o eli ayağı durmuyor onun.
Ama o da rengarenk.
<laughs> Onun eli ayağı durmuyor ya sürekli.
Ne tedirgin oluyorsunuz.
Gelme gelme abi.
Evet evet. Evet. Dur şimdi bir dakika şimdi anlatıyorum. Ee, şimdi şöyle, bu arada böyle isteyen dinleyiciler arayabilir. Kıyafetlerin üstündeki kıyafetleri bizi tarif edebilirler. Ben de e, onları yorumlayabilirim yani.
Ha, yorum mu yapacaksınız?
Çünkü bilim yapıyoruz.
Numaramızı ben numaramızı vereyim: sıfır beş yüz otuz dokuz yüz altmış bir elli yedi yirmi beş ve yirmi altı.
Aa.
Tamam, arayan arasın.
Buyurun. Peki o arada biz başlayalım biraz böyle.
Ee, şimdi tabii ki başlayalım canım. Varsa son üç.
İki.
Son üç.
Buyurun.
Tamam, ben artık bağlamayacağım, telefonu almayacağım.
Başlayın efendim. Evet.
Ondan sonra şimdi bakınız, e, mesela pembeyi tercih eden beyler.
Buyurun buyurun arayabilirsiniz.
Yani giyiminde daha çok pembe kullanıyor. Gardırobunu açıyor, çoğu pembe mesela.
Tabii yani.
Hı hı.
Aa, süper olur biliyor musun?
Evet.
Yani cömert, eli açık, mağrur ve vericidirler.
Gerçekten.
Evet.
Pembe rengi tercih edenler mağrur verici.
Özverili insanlar bunlar.
Aynen öyle geveze. Lila rengine geliyoruz şimdi. Senin de var tişörtünün içinde.
Aa, senin rengin diyorsunuz.
Kapatma fermuarını.
Nerede ya?
Görüyorum ben.
Lila neymiş efendim?
Lila rengini tercih eden beyler munis karakterli.
Munis.
Evet. Saygılı ve alttan almayı bilen erkeklerdir.
Allah Allah.
Değildir ya.
Tabii. Siyah rengi tercih eden erkekler.
Hah mesela benim üstüm siyah mesela.
Evet, beyler için de şunu söylüyorum. Düzen yanlısı, sert ve girişken erkeklerdir.
Düzen yalnız sert girişken.
Yani siz düzenden yana mısınız?
Aynen öyle.
O anlamda mı geliyor? Yani Sinan şimdi düzenden yana mı?
<laughs>
Sizlerle beraberim gibi yani aynı taraftayız
Evet.
Ha evet, onun gibi bir şey mi?
gibi yani öyle olabilir.
Evet, öyle bir şey. Şimdi
Peki Koray Bey, şimdi çok özür dilerim ben bölmüş oldum ama e, şimdi mesela sizin kıyafetinize şöyle bir bakıyoruz.
ne için? Tamam.
Üstünüzde lila rengi tulumunuz var.
Tamam.
E, pembe renkte şal tercih etmişsiniz bugün. Ve belinizde de kalın siyah kemer var.
Evet, tamam.
Şimdi üçünün karışımı gibi, yani ne mesaj veriyor bize bu kıyafet?
Dinlemiyor musun beni?
<laughs> Dinliyorum da anlamadım yani.
Dinlemiyor musun? Nerenle dinliyorsun?
Hayır, sanki hepsinden mi acaba?
Ben de anlamadım vallahi ya.
Allah Allah. Deminden beri anlatıyorum neyin ne anlama geldiğini.
Ama hepsi var sizde de ondan yani.
Tamam, anlatacağım.
Tamam.
Şimdi şöyle bir şey var. Biraz önce anlattığım gibi pembe neydi?
Ee, pembe.
Geveze.
Pembe e,
Ee, ha pembe
Verici, verici.
verici, evet.
verici, tamam.
Özverili.
Evet, lila neydi?
Alttan almayı bilen.
Ha.
Bravo. Alttan almayı bilen, bravo.
O tamam, şimdi verici tamam, alttan almayı bilen, peki o siyah kemer neyin nesi Koray Bey?
Ay, onu yalıdan çıkarken zorla Deniz taktı. Valla.
Ee, ne, ne demek oluyor o şimdi?
O da içimdeki sert erkeği sembolize ediyor. <laughs>